Merhaba Zeze.
Merhaba Şuşu.
Nereye gidiyorsun böyle?
Bütün çocuklar Pepee'nin evinde toplanıyoruz bugün.
Ha ne güzel. Oyun mu oynayacaksınız?
Oyun da oynuyoruz tabii de. Bir şaşırtı kutlama hazırlayacağız.
Ha şaşırtı mı? Çok merak ettim.
Biz de çok merak ediyoruz Şuşu. <laughs> Ay.
Merhaba Keke.
Merhaba.
Sen de mi Pepe'lere gidiyorsun?
Evet Şuşu. Bugün öğle yemeğinde hepimiz Pepe'lerde buluşuyoruz. Şaşırtı kutlaması hazırlayacağız.
Biliyorum canım. Çok merak ediyorum şaşırtının ne olduğunu.
Ay Şuşu merhaba.
Merhaba canım.
Çok heyecanlıyım Pepe'lerdeki şaşırtı için.
Anlaşılan herkes çok heyecanlı.
Öğle yemeği vaktinden önce orada olmamız gerekiyor. Görüşürüz Şuşu.
Görüşürüz. Aa Bibi, ne oldu canım sana?
Kendimi biraz üzgün hissediyorum Şuşu.
Demek kendini üzgün hissediyorsun.
Evet Şuşu. Pepee sabah herkesin evine gidip onları öğlen yemeğine çağırmış.
Evet.
Ama beni çağırmadı.
Aa, gerçekten mi?
Evet çağırmadı. Acaba Pepee beni sevmiyor mu Şuşu? Ben onu çok seviyorum da bu yüzden kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Bence burada bir yanlışlık var Bibi. Pepee'nin seni çok sevdiğinden eminim ben.
O zaman beni neden çağırmamış olabilir?
İnan bilmiyorum tatlım ama bence unutmuştur herhalde. Seni çağırmadığını fark ettiğinde hemen koşarak gelip çağıracaktır bence.
Ha, umarım Şuşu.
Bay bay.
<laughs> Oo, hoş geldiniz hepiniz.
<laughs> Hoş bulduk Pepee.
Çok heyecanlıyız.
Evet gerçekten çok merak ediyoruz. He, hoş geldiniz. Hoş bulduk Bebe. Herkes tamam mı? Aa, hayır, biri eksik.
Aa,
Şila gelmemiş.
ama ben sanmıştım ki. Oo, doğru ya, Şila nerede?
İşte ben de geldim.
Şimdi tamam sanırım. Tamam mıyız?
Bu sefer benim eksikliğimi fark edecekler sanırım Şuşu.
Ben de öyle düşünüyorum canım.
Ha. Evet, herkes burada. Ha. Hayır, benim yokluğumu fark etmediler Şuşu. Görüyor musun? Demek ki beni hiç de düşündüğüm gibi çok sevmiyorlar.
Ay Bibicim. Bibi kendini üzgün hissediyor. Arkadaşları hiç bunu bilmiyor.
Bibi hem kırgın hem de çok üzgün. Yüzü bir türlü gülmüyor bugün. Üzgün üzgün Bibi çok üzgün. Bibi kendini üzgün hissediyor. Arkadaşları hiç bunu bilmiyor. Bibi hem kırgın hem de çok üzgün. Yüzü bir türlü gülmüyor bugün. Üzgün üzgün Bibi çok üzgün. Nereye gidiyorsun Bibi?
Bilmiyorum Şuşu.
Biraz daha kalsan bence birazdan senin yokluğunu fark edecekler.
Gerçekten fark edecekler mi dersin?
Evet evet, ben böyle düşünüyorum. Beraber izleyelim bak. Bir şekilde aa Bibi nerede diyecekler. Sonra da hemen seni arayacaklar.
Peki Şuşu, bekleyeceğim biraz daha.
Şimdi ne yapacağız Pepee?
Aynen anlattığım gibi harika bir yemek hazırlayacağız.
Peki pasta? Pastayı nenem yaptı. Tam 4 katlı.
Vay!
Peki önce bahçeyi süsleyelim mi?
Aa, tamam.
Çok güzel oldu. Çok. Ne kadar güzel bir pasta bu nene.
Yakışır benim oğluma.
Oo, süslemeli pastalı kutlama yapıyorlar. Ama beni çağırmıyorlar.
Herkes burada mı bakalım? Yoklama yapacağım.
Şimdi benim olmadığımı fark edecekler kesin Şuşu.
Bence de.
Keke.
Burada.
Bebe.
Burada.
Mimi.
Burada.
Zeze.
Burada.
Tutu.
Burada.
Şila.
Burada.
Dudu.
Buradayım.
Şimdi beni seveceksin ha?
Aa, tamam. Herkes burada işte.
Birini unutmadın mı nene?
İşte bebeğin aklına geldim galiba Şuşu.
Galiba canım.
Aa, doğru ya. Pepee.
Buradayım neneciğim.
Ama ben sanmıştım ki.
Herkes burada işte. Tekrar hoş geldiniz hepiniz çocuklar.
Hoş bulduk nene.
Hoş bulduk nene.
<laughs> Bahçeyi çok güzel hazırlamışsınız. Hadi şimdi de köfteleri yapalım he?
Aa Şuşu, şunlara baksana. Bahçeyi ne güzel süslediler. Şimdi de köfte yapacaklar kendilerine. Hem de bensiz bensiz.
Bu durum bana hiç normal gelmiyor. Dur bakalım Bibi. Biraz daha bekleyelim. Ben seni unutmalarına inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum Şuşu.
Oo çocuklar, bakıyorum hepiniz gelmişsiniz.
Evet dede, geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Eksik kimse yok. Herkes burada değil mi?
Belki şimdi fark ederler orada olmadığımı.
Herkesten merak etme dedi.
Harika. Madem köfteleri yapacaksınız, ben de hemen mangalı hazırlayayım.
Şimdi herkes önce ellerini bir güzel yıkasın. Sonra bu kıymalardan tren köfte, parmak köfte ve misket köfte yapacağız. <laughs>
Ben tren köfteyi bir kere sizde yemiştim. Nefisti.
Ben de çok severim.
Ben de yemiştim. Pepee'nin nenesi çok güzel yapıyor. Böyle kıymayı eliyle uzatıyor, uzatıyor. Tıpkı tren vagonları gibi oluyor.
Anladım.
Parmak köfte de böyle tıpkı parmağımız gibi ince uzun şekilli bir köfte. O da çok güzel. Bir kere Pepe'lerde yemiştim. Ama misket köftesini hiç görmedim.
Herkes elini yıkadı mı bakalım?
Evet.
O zaman Pepee, Zeze, Bebe siz tren köfte yapın bakalım. Heh, bakın böyle elimizle sıkıp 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 vagon vagon yapıyoruz.
He tamam.
Böyle mi?
<laughs> Evet, aferin size öyle.
Çuf çuf. Giderken yiyeceğiz bu treni.
Tutu, Mimi, Şila gelin bakayım. Siz de parmak köfteleri yapın. Bakın böyle tıpkı birer parmak gibi olacaklar hepsi. Gördünüz mü? <laughs>
Harika. Böyle değil mi nene?
Evet kızım, evet.
İşte ben de yaptım.
Keke, Dudu, ben de size yardım edeceğim. Biz de böyle yuvarlak yuvarlak küçük top gibi, bakın böyle misket köftesi yapacağız. <laughs> Hadi.
Haha, yaptım bile.
He? Ben de yapıyorum bakın.
Harika. Hadi bakalım, kolay gelsin. <laughs>
Hadi çabuk olun. Mangal köfteleri pişirmeye hazır.
Aa.
Sizi bekliyorum.
Tamam dede.
Sana bir önerim var Bibi. Çık bence karşılarına. Beni nasıl unutursunuz de.
Ha?
Evet, insan sevdiklerine karşı açık olmalı. Bunun seni ne kadar üzdüğünü söyle onlara.
Yapabilir miyim?
Yapmalısın. Onlar senin en sevdiğin arkadaşların. Şu an gerçekten unutulduğun için ne kadar üzülüyor olduğunu bilseler kendilerine çok kızarlardı bence. Biz nasıl Bibi'yi unuttuk diye onlar da çok üzülürlerdi.
Doğru söylüyorsun Şuşu. Gidip söyleyeceğim onlara.
<laughs> Harika.
<laughs> Bibi şu anda bizi görse ne düşünür acaba?
Ha? Nasıl yani? Pepee'nin ne dediğini duydun mu Şuşu?
Evet duydum ama hiçbir şey anlamıyorum.
Ben anlıyorum Şuşu. Beni unutmadılar. Beni şu anda burada olmamı istemiyorlar. Ve bu yüzden bilerek çağırmadılar işte.
Dur dur bir saniye.
Onun için hepimizin böyle sabahtan beri uğraşıyor olduğunu bilse bence çok mutlu olurdu.
He?
Siz çok iyi dostlarsınız çocuklar. Bibi onun doğum günü için bunca hazırlık yaptığınızı gördüğünde çok ama çok mutlu olacak.
He, doğum günü mü? Tabii ya, bugün benim doğum günüm.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Demek bunların hepsi senin için.
Ben çok mutlu oldum Şuşu. Canım arkadaşlarım benim.
Aa Bibi.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz da.
Sabahtan beri beni sevmediğiniz için çağırmadığınızı sanıyordum.
Aa.
Oysa siz bana doğum günü şaşırtısı hazırlıyormuşsunuz. Öyle mutluyum ki.
Şaşırtı onu. İyi ki doğdun Bibi.
De ben de yaptım.
Hadi Bibi seni.
Ha?
Merhaba kara karga.
Merhaba Cucu Guak.
Nereye böyle?
Somuncu babanın buğday tarlasına.
Ne yapacaksın tarlada?
Biraz dolaşmak istiyorum. Karnım acıktı. Biraz buğday yiyeceğim. Hoşça kal Cucu. Guak guak.
<laughs> Güle güle kara karga.
Ha? Merhaba Cucu.
Merhaba Pisi.
Hemen Somuncu babanın tarlasına gitmeliyim.
Senin de mi karnın aç yoksa? <laughs>
Hayır Cucu. Kara kargaya bir şaka yapacağım.
Guak guak guak. Ha?
Merhaba çocuğum.
Ha?
Neden geldin buraya?
Karnım aç. Buğday yiyeceğim.
Ben izin aldın mı?
Senden izin mi almam gerekiyor?
Sen benim kim olduğunu biliyor musun?
Kim olduğunu hayır bilmiyorum.
Benim adım Korkuluk. Benim görevim tarlaya buğday yemek için girmek isteyenleri korkutup kaçırmak.
Korkuluk mu? Ay kaçırmak mı? Ay nasıl yani?
Ya.
Şimdi anladın mı kim olduğunu?
Evet evet korkuluk kardeş. Ben zaten hiç aç değilim. Gidiyorum, hoşça kal. Görüşürüz, güle güle. Aman.
Kara kargayı da nasıl korkuttum?
Hoş geldin kara karga.
Ha? Hiç hoş gelmedim Cucu.
Aa, ne oldu?
Aç kaldım, ne olacak? Önüne baksana Pan.
Bakamam, acelem var.
Nereye böyle acele acele Pan?
Merhaba Cucu. Somuncu baba tarladaymış. Benim hemen onun yanına gitmem lazım.
Aa, sakın gitme sakın.
Neden?
Orada şey var yani.
Ne var?
Korkuluk var. Ay.
Korkuluk mu? O da ne?
Tarladaki buğdayların, ekinlerin korunması için tarlaya konulur ya Pan.
İyi de ben bir şey yemek için gitmiyorum ki.
Peki ne için gidiyorsun?
Somuncu babanın torunu bir türlü uyumamış. Ben gidip ona saz çalıp ninni söyleyeceğim.
Saz mı? Saz da neyin nesi?
Saz elimdeki çalgının ismi kara karga. Bak, bağlama da denir.
Ağaçtan yapılır. Tellerinden böyle ses çıkar.
Ya, Hadi hemen saza hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim Pan. Vak. Saz. Hayatıma hoş geldin saz. <laughs>
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Dur dur gitme.
Yine ne oldu kara karga?
Benim karnım çok aç da ben de buğday yemek istiyorum Pan.
Benimle gelmek ve Somuncu babadan buğday almak mı istiyorsun?
Evet ama korkuyorum korkuluktan.
Tamam korkma, gel benimle.
Tamam.
İkisini birden korkutacağım.
Ay, gördün mü? Ne kadar kocaman.
Haklıymışsın kara karga. Korkuluk siz misiniz?
Evet benim. Sen kimsin? Nereden geldin?
Ben Somuncu babanın.
Somuncu babamı.
Evet evet. Somuncu babanın torununa saz çalıp ninni söyleyecek o. Buğday falan almayacağız yani.
Oo, bak bu hoşuma gitti. Benim sevdiğim türküyü çalmazsan buradan geçemezsiniz.
Aa tabii tabii çalarız çalarız. Sen neyi seviyorsun onu söyle. Çalarız değil mi Pan?
Umarım.
Kendi aranızda konuşmayın.
Tamam, hangi türküyü istersiniz?
Bana Burçak Tarlası'nın türküsünü çalmanızı istiyorum.
Sabahtan kalktığımda ezan sesi var. Ezan sesi değil yar yar burçak yası var. Ezan sesi değil yar yar burçak yası var.
Ne güzel söylüyorsun ya.
Bakın şu adamın kaç tarlası var. Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim. Eğdirme sesini yar yar kalkar giderim. Evini başına yar yar yıkar da giderim.
Aferin size. Çok güzel söylediniz.
Sağ ol korkuluk.
Beğendiğine sevindik doğrusu.
Şimdi gidebilir miyiz?
Hayır.
Şimdi de bu tarlada gördüğünüz bütün buğdayları tek tek saymanızı istiyorum.
Ne? Ama korkuluk, bütün buğdayları nasıl sayabiliriz ki?
Evet, bu sence de imkansız değil mi Korkuluk?
Hayır, hemen Başlayın.
Tamam peki saydıktan sonra gitmemize izin verecek misin?
Gidebilirsiniz tabii ki.
Hı?
<laughs> Size şaşırtı yaptım.
Şaşırtı derken anlayamadım. Korkuluğun arkasında ne yapıyordun Pisi?
Ah kara karga, sen anlamadın galiba.
Neyi anlamadım ki?
Ha?
Kara karga ben korkulum.
Ha, ay nasıl yani? Korkulukla nasıl aynı sesi çıkarabiliyorsun Pisi?
<laughs> Aşk olsun kara kargaş. Korkuluk konuşmuyordu. Onu ben konuşturuyordum. Sizi kandırdım yani.
Ha, korkuluk.
<laughs>
Aa, aa, aa. Ha, demek bizi kandırdın sen.
Evet.
Çok korkuttun beni Pisi.
Beni de çok korkuttun.
Aşk olsun çocuklar. Korkuluk hiç konuşur mu?
Konuşmaz tabii.
Kim diyor konuşamazmışım?
Merhaba herkese. Ne güzel bir gün öyle değil mi Pisi?
Evet çocuğum. O kadar bisiklete bindim ki. Keşke bisiklet kendi kendine gidebiliyorsa. Benim de bacaklarım dinlense biraz.
O zaman sana bir motosiklet lazım Pisi.
He? Motor ne?
Motosiklet dedim canım. Ne oldu Pisi?
Motosiklet ne demek ben bilmiyorum ki.
Ben sana motosikletin ne olduğunu öğretebilirim.
Ha? Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ha, harika.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Bisiklete benziyor sanki ama biraz daha farklı. Galiba bu bir motosiklet.
<laughs> Evet canım, bisiklete benziyor. Onun gibi iki tekerleği var ama bu bir motosiklet.
Peki motosiklet ne işe yarar çocuk?
Motosiklet bisikletin motorlusudur diyebiliriz aslında. Yani motor gücüyle çalışır. Yani tam da senin istediğin gibi pedal çevirmene gerek kalmadan gaz kolunu çevirince kendiliğinden gider motosiklet.
Ya gerçekten mi? <laughs>
Evet canım. Bak bu da bir kask. Motosiklet kullanırken mutlaka kask takılır. Herhangi bir düşme, çarpma tehlikesine karşı başımızı korumak için. Anladın mı canım?
Anladım Cucu.
Motosiklet trafik sorunu için de çok alternatif, medeni bir çözümdür. Çünkü arabalar gibi böyle çok yer kaplamazlar trafikte. Küçük oldukları için de sıkışık trafikte arabalar duruyorken motosikletler kendilerine ayrılan yollardan ilerleyebilirler.
Motosiklete bayıldım Cucu.
Bu bir motosiklet.
Hayatıma hoş geldin motosiklet.
Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi hep çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben de kendi motosikletimi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte bisikletten daha hızlı gidebilen iki tekerlekli ve motorlu bir taşıt.
<laughs> Motosikletin harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Merhaba Fisi. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Yine nedir bu telaşın?
Evet Pan, neyin var?
Sormayın, sormayın, sormayın. <laughs>
Sormazsak ne söyleneceğiz ki ne olduğunu?
Yine söz vermiştim. Bugün okulda halk oyunu gösterisi vardı. Pelin ilk defa çayda çırağı oynayacaktı. <laughs> Onu izlemeye gideceğime söz vermiştim. <laughs>
Gitsene o zaman.
Gidemiyorum Fisi. Okul biraz uzakta. Arabayla gidecektim ama baksana köprüye. <laughs> Trafik hiç ilerlemiyor. Bu trafikte film gösterisine yetişmem imkansız. <laughs>
Ha buldum.
Yine ödümü patlattım Fisi. Ne buldun?
Hiç merak etme sen arkadaşım. Çayda sıra oynamasına yetişeceksin.
Ama nasıl?
Tabii ki de motosikletle.
Motosiklet mi? O ne?
Bak şimdi. İşte bu bir motosiklet. Bisikletin motorlusu. Araba kadar yer kaplamadığı için arabalar dursa bile biz motosikletle köprüyü geçip bir yana ulaşabiliriz. Anladın mı?
Bu harika.
<laughs> Evet, bu bir motosiklet. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm
Hadi motosikletimize binip Pin'in okuluna gidelim.
Evet, ne duruyoruz?
Aa, ama bu kaskı takman lazım Pan. Motosiklete kasksız binilmez. Al bakayım giy.
<laughs> Tamam, anladım. Bak bakalım Pisi, yakıştı mı? Hı?
Çok yakıştı arkadaşım. Dur ben de takayım. Heh, işte oldu.
<laughs> Hazırım. Hadi gidelim o zaman.
Motosiklet bizi Pin'in okuluna götür. Hadi.
Ne oldu Pisi?
Eyvah. Kara karga.
Sakın bize engel olma kara karga. Zaten çok geç kaldık kardeşimin yanına.
Dur telaş yapma. Motosiklet bize yardım et. Kovalayalım şu kargayı hadi.
Sizi gidi.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Evet, başardık. <laughs> İşte Pin'in okuluna geldik Pisi. Yaşasın.
Evet Pan.
Çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Hiç önemli değil güzel arkadaşım. Motosiklet olmasa yetişemezdik.
Teşekkürler motosiklet.
Teşekkürler motosiklet.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? Motosiklete mi? Gemiye mi? <laughs> Evet doğru, motosiklete. Harikasınız. Hadi siz de kağıt kalemlerinizi çıkarın. Kendinize güzel bir motosiklet çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.